Herkese merhaba. Euroleague'de artık Final Four zamanı geldi. Beklenen gün geldi. Tabii maçlara geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, ne kadar fazla beğeni gelirse o kadar fazla herkes açık tekli seçim olur. Salı günü derbi özel videosu çekmiştik. Anadolu Efes Fenerbahçe mücadelesinde Anadolu Efes tarafındaydım. Nitekim Efes mücadeleyi 96-91 kazandı ve beni de yanıltmadı. Siz de günün kuponları, özel seçimler ve daha fazlası için katıldan size uygun üyeliği seçerek aramıza dahil olabilirsiniz. Belki Euroleague'de Final Four dönemine geldik, sezonun son bölümü, ama yerel liglerde, İspanya'da, Türkiye Ligi'nde, diğer liglerde playoff süreci başlayacak. Sezonun bu bölümü her zaman çok daha fazla şeye ve kazanca gebedir ve güzel geçer. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden günün maçlarına geçelim. Final Four'daki ilk yarı final eşleşmemiz Olympiakos, Monaco. Normal sezonu lider bitiren Olympiakos, Fenerbahçe serisinde epey zorlanmasına karşın 5. maçta karar mücadelesinde kendi evinde çift taneli farklı kazanarak Final Four biletini almayı başardı. Tabi seriyi geçen taraf olmalarına rağmen Fenerbahçe eşleşmesinde defoların da çok fazla ortaya çıktığını söylersek yanlış olmaz. Sasha Vezenkov MVP seçildi normal sezonun, hak ederek bu ödülü aldı ama Fenerbahçe serisinde pek fazla ortalarda yoktu. Kostas Sloukas'ın devreye giremediği zamanlarda Vezenkov da etkisiz kalınca hücumda üretmekte çok fazla sıkıntı yaşayan bir Olympiakos vardı. Thomas Walkup normal sezonda iyi işler çıkartmasına rağmen playoff serisinde hiç ortalarda yoktu. Kostas Papanikolaou da 5. maçı bir kenara koyacak olursak çok kötü bir seri geçirmişti. Son maça kadar o da hiç ortalarda yoktu. 5. maça giden bir diğer seride ise Monaco Maccabi Tel Aviv 3-2 geçerek tarihinde ilk kez Final Four'a yükseldi. 1997'den sonra 26 yıllardan sonra ilk kez Fransa Ligi'nden bir takım Euroleague'de Final Four'a kaldı. Jordan Loyd kazanılan maçlarda fark yaratan isimdi. Mike James de serinin son maçında özellikle çok etkili bir performans ortaya koydu. Olympiakos kağıt üzerinde daha tecrübeli, daha favori. Normal sezona baktığımızda zaten en fazla asist yapan takım konumunda. Ama Fenerbahçe serisinde dediğim gibi çok fazla defoları ortaya çıktı. Yani Sloukas ve Vezenkov etkisiz kaldığında bu takım çok ciddi sıkıntı yaşıyor. Kısalara baktığımızda Sloukas dışında topu yere vurabilen oyuncu yok. Bireysel üretebilen bir oyuncu yok. Walkup var ama o da Fenerbahçe serisini çok kötü geçirdi. Diğer yandan tabii ki Monaco tarafında da bir tecrübe eksikliği söz konusu. Mike James Baskonya ile bir Final Four yaşamış. Onun dışında bu mevcut kadroda Final Four'a daha önce yaşayan giden bir oyuncu olmadı. Fakat bireysel yaratıcılık konusunda çok da mahir isimlere sahipler. Olympiakos'a göre Jordan Loyd, Elie Okobo, Mike James, hatta işte diğer kısalardan Alpha Diallo, çembere gidebilen yine bir oyuncu, şut olan bir oyuncu. Bu konuda da Monaco'nun eli güçlü gözüküyor ki özellikle Fenerbahçe eşleşmesinde Sasha Vezenkov'u Nigel Davis savunmuştu. Monaco'nun burada da silah söz konusu. Orada John Brown eşleşebilecek bir oyuncu. Yine 4 numarada Moneke bu takıma önemli katkı verebileceğini son iki maçta gösterdi. Ben kolay bir maç olacağını düşünmüyorum. Evet, Olympiakos favori fakat Monaco'nun son ana kadar maçın içinde kalacağını tahmin ediyorum. Kaybetseler bile 8 sayı fark yemeyeceklerini düşünüyorum. Artı 7.5 handikapla beraber maç sonu 2 tercihim var. Final Four'daki diğer yarı final eşleşmemiz El Clasico Barcelona Real Madrid mücadelesi. Barcelona playoff'ta Zalgiris Kaunas'ı 3-0 ile süpürerek rahat bir şekilde Final Four biletini almıştı. Alınan sonuçlardan bağımsız sezonun bu kritik bölümünde takım olarak çok iyi bir uyum yakaladıklarını söylemeliyim. Hafta sonu Baskonya deplasmanında da kazanarak İspanya Ligi'nde de normal sezonu lider bitirmeyi garantiledi Barcelona. Nikola Mirotic Final Four'a iyi durumda geliyor. Jan Vesely de sezon başına göre çok daha etkili oynuyor. Baskonya maçında forma giyemeyen Jan Vesely ve Nikola Kalinic takımla beraber çalışmalara başladı. Corey Higgins sezonu kapatmıştı ki Higgins dışında eksik oyuncu bulunmuyor Barcelona cephesinde. Real Madrid ise olayla geçen seride Partizan'a karşı kendi evinde oynadığı iki maçı kaybettikten sonra üst üste 3 maç kazanarak seri 3-2 geçen taraf olmuştu. Euroleague tarihinde playoff'larda 0-2 geriye düştükten sonra seriyi çeviren ilk takım oldular. 5. maçta ikinci yarıda 18 sayı farktan geri gelerek kazanmayı başardılar. Son çeyrekte atılan 29 sayının 21'i Sergio Rodriguez ve Sergio Llull ikilisinden geldi. Bu ikilinin yanı sıra Rudy Fernandez de son çeyrekte bu ikiliyi eşlik eden isimdi. Veteranlar gemiyi kurtardı desek yanlış olmaz. Tabi Partizan serisindeki tarihi geri dönüşe rağmen eksikler epey can sıkıyor Real Madrid tarafında. Guerschon Yabusele'nin cezası sürüyor. Gabriel Deck de sakatlanmıştı Partizan serisinde, sezonu kapattı. Vincent Poirier'in de Final Four'da oynaması zor gözüküyor. Ben El Clasico'da Barcelona'nın kazanacağını ve finale yükseleceğini düşünüyorum. Maç sonu bir tercihim var. Tabi oranlar düştü. Burada biraz handikaplara da yönelmek lazım. Eksi 2,5, eksi 3,5 gibi handikaplardan da maç sonu bir seçimi denenebilir. Bugün Euroleague'de oynanacak Final Four maçlarını sizler için yorumladım. Günün teklisi ve günün ikilisi de katıl üyeleri de WhatsApp gruplarından bir gün önceden paylaşılmıştı. Siz de günün kuponları, özel seçimler ve çok daha fazlası için katıl butonundan size uygun üyeliği seçerek aramıza dahil olabilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız tek tıkla kanalıma abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaşabiliriz. Ayrıca bildirimleri de açmayı unutmayın. Herkese bol şans.